Evet arkadaşlar. Dur tamam, gerek yok, gerek yok.
Bir adam.
Bunlar doğum günü kutlamasına gel. Allah cezanı. Gözün camı nerede lan?
O bir tane param ona yetiyor. Bir tane
Tiplere bak ya. Allah cezanızı vermesin sizin ya.
Şimdi de.
Ya bir adam geldi. Bana acayip acayip bakıyor.
Abi zile yanlış basmışız. Karşı komşu çıktı bu şekilde. <gasps> Yaptı kadın. Abla dedim çok özür dilerim Aşır abinin dedim evi zannettim. Yok yok karşısı dedi.
Yok karşıya mı gittiniz?
Karşı karşıya.
Allah.
Ne bileyim.
Önce bu eve gitti.
<laughs> Abi mahalle birbirine katmış. Tiplere bak ya. Allah cezanızı vermesin. Bile.
Abimin doğum gününe geldik.
Evet. Sağ olsun. Çok teşekkür ederim. BMW GS 1250. Evet. Dedeme de uzun ömürler.
ADV.
Olsun. ADV, MADV. Olsun. PCX 56200. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel duruyoruz.
Üfleyenin babası ya.
<laughs> Sana da üflesinler yavrum. Sana da Allah ceza tipe bak ya. <laughs> Eyvallah.